Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alleme Adem'el esma'e külleha sümme aradahum alel melâiketi fekâle enbi'ûni bi esmâi hâulâi in kuntum sâdikîn. Sadakallahul azim. Değerli izleyicilerimiz, bugün yine sizlerle beraberiz. Bizleri böyle buluşturan Rabbim bizlerden razı olsun. Razı olduğu bahtiyar kullardan eylesin. Burada birleştirdiği gibi inşallah cennette de Rabbim bizleri birleştirsin. Bugün sizlere Adem Aleyhisselam ve Havva annemizi anlatacağım. Bunlar hakkında bilmeden, meseleyi fark etmeden olur olmaz bir şeyler söyleyenlere cevap vermeye çalışacağım. Cevabımda ümit ederim gerçeği anlarlar, yanlıştan dönerler. Bizim meselemiz işi yokuşa götürmek değil, ıslah için söyleyeceğim ben. Ancak şunu önce ifade etmem lazım. Akaidde bir kaide vardır. İman ziyade ve noksanı kabul etmez. Yani biz bütün peygamberlere, bütün meleklere, bütün kitaplara inanıyoruz. Elhamdülillah. Ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi diyoruz. Bak, kelimeler hep cemidir. Biz elhamdülillah Hazreti Adem'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar ne kadar peygamber geçti onu Allah biliyor. Çünkü Allahu Teala diyor ki lem neksushum aleyk. Biz bütün peygamberleri size haber vermedik, hikaye etmedik. Kur'an-ı Kerim'de takriben yirmi beş tane peygamberin ismi vardır. Peygamberler sadece yirmi beş değildir. Ne kadardır? Allah biliyor. Biz bilmiyoruz. Çünkü Allahu Teala ne, lem neksushum aleyk. Biz bildirmedik, hikaye etmedik diyor. Allahu Teala bildirmedi ise bizim de kalkıp bir şey söylememiz uygun değil. Bu ziyade ve noksanı kabul etmez meselesine gelince insanlar bütün melekleri kabul etse de Azrail Aleyhisselam'ı kabul etmese dinden uzaklaşmış olur. Kendisine tecdidi iman, tecdidi nikah gerekir. Peygamberlerin hepsini kabul edip de bir tanesini kabul etmeyen bu peygamber değildir diyen veyahut da peygamber olmayana peygamberdir diyen ona da tecdidi iman, tecdidi nikah gerekir. Yani İslam'ı, imanı bir bütün olarak kavramak, bir bütün olarak kabul etmek lazım. Onun için iman tecezziyi, iman ziyade ve noksanı kabul etmez. Hal böyle olunca bunu yüz üzerinden farz-ı mahal değerlendirecek olsak doksan dokuzunu kabul etmesine rağmen birisini inkar ederse tümünü inkar manasındadır. Onun için bir insan kalkar da Adem Aleyhisselam'la alay eder, istihza ederse bu insan imandan uzaklaşır. Çare imana dönmesi lazım. Sadece kelime-i şehadet söylemesi de yetmez. Önce Hazreti Adem cahil değildir. Yani reddettiği bir haramı, bir helalı, bir peygamberi, bir melaikeyi önce kabul edecek, sonra imanını ve nikahını eğer evliyse tazeleyecek. Yani inkar ettiğini kabul etmeden, tasdik etmeden kelime-i şehadet getirmekle, namaz kılmakla, ben Müslümanım demekle imana girmiş olmaz. İmandan uzaklaşır. Eğer o şekilde ölürse Allah korusun ebedi cehennemde kalır. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü'd dimâ. Allahu Teala meleklere diyor ki ben bir Adem yaratacağım. Buna secde edeceğiniz diyor. Melekler de diyor ki yeryüzünde kan dökecek, ifsat çıkaracak birilerini mi yaratacaksın ya Rabbi? Halbuki biz seni noksan sıfatlardan tenzih ediyoruz, zikrediyoruz, tesbih ediyoruz. Allahu Teala da diyor ki siz onu bilmezsiniz, biz biliriz. Birinci ayet bu. İkinci de Allah Celle Celaluhu ve alleme Adem'el esma'e külleha sümme aradahum alel melaiketi fekale enbi'uni bi esma'i haulâi in kuntum sadikin. Biz diyor Adem Aleyhisselam'a bütün eşyanın ilimlerini, ismini, esrarını, inceliklerini, hikmetlerini, güzelliklerini, ilahi sanatın ne olduğunu, bunların yeryüzünde ne kadar eşya varsa onların hepsini diyor Adem Aleyhisselam'a öğrettik ve alleme Adem'el esma, bütün isimleri öğrettik. Sonra meleklere dedim ki diyor Allahu Teala hadi bakalım şu eşyanın isimlerini sayın.
Onlar da diyor ki قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا اِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا. Ya Rabbi, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bize bildirmediğin şeyi biz eşyanın ismini ne biliriz dedi melaikeler. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a dedi ki haydi bakalım say şu eşyanın isimlerini. Adem Aleyhisselam saydı, melekler hayran kaldı. Adem Aleyhisselam ilmi, güzelliği, yaratılışı meleklerden üstündür. Melekler de onun ismine, yani o isimleri saymasına, o ilmine hayran kalmıştır. O ilmi kim veriyor? Allah veriyor. Allah ilim vermeden kimse ilim sahibi olmaz. Vettekullah ve yuallimukumullah. Allah'tan korkun, size Allah öğretir. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı böyle ilimle tezyin etmiştir. Adem Aleyhisselam bir peygamberdir, ilk peygamberdir, ilk insandır. O zamanın en büyük alimidir, cahil değildir. Ona cahil diyenler işte bu ayete muhalefet etmiş olurlar. Keşke, keşke Kur'an'ı baştan sona bir mealini bari okusaydı böyle söylemezlerdi. Sure-i Bakara ayet otuz, otuz bir, otuz iki tavsiye ediyorum. Sure-i Bakara otuz, otuz bir, otuz iki buna bakın. Belki de birilerine medyatik olmak için onlara alkışlamak da, onların dediğini kabul etmek de aynı vebale, aynı imandan mahrumiyete gider. Onun için ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. Ağzımızdan giren lokmaların helallığına bakalım, ona da dikkat edelim. İkinci bir husus. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor. Meleklere diyor ki haydi siz secde edin. Melekler secde ediyor, şeytan secde etmiyor. Yani meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmesi neyi gösterir? Adem'in yüceliğini, güzelliğini. Allahu Teala ona onu peygamber yapıyor ama onu ilmen, ahlakan, edeben her insana örnek olabilecek kendisine getirilen o on sayfalık kitabı insanlara öğretecek şekilde yaratmıştır ve seçmiştir. Peygamberleri Allah seçer, insanlar seçmez. Bizim mahalle muhtarı gibi, bir milletvekili gibi seçim olmaz. Onları seçen Allahu Teala'dır. Hatta ayet-i kerimede geçer. Allahu Teala bütün peygamberlerin ruhlarını yarattığı zaman onlara diyor ki bak sizden sonra Muhammed adında birisi gelecek, onu da tasdik edin diye onlardan misak almıştır Allahu Teala. Peygamber deyip de geçmeyin. Peygamberi tanımak lazım.
Netice olarak hadise bu. Meleklerin secde ettiği, ilmi meleklerden fazla olduğu, Allah katında meleklerden daha üstün olan bir peygambere bu cahildir demek, o kendi cehaletini, kendi zaafını gösterir. Biz de onlara deriz ki gelin bu yanlıştan dönün. Önce Adem Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu kabul edin. Sonra imanınızı, eğer evliyseniz nikahınızı, hem bunu söyleyenler hem de buna doğrudur diyenler, fikir hürriyetidir diyenler aynı konuya dahil olurlar. Bir şeye rıza göstermek, o şeyi kabul etmek manasındadır. Önce yanlışı tasih edeceğiz, sonra kelime-i şehadeti getireceğiz. Samimi tevbe etmeleri gerekir. Allah'ın rahmeti geniştir. Yunus Emre diyor ki, madem ki bu can tendedir, fırsat eldedir. Biz yine kimsenin yanlışta, yanlış efendim insanı küfre götüren, küfürde kalanlara o hallerine razı olamayız. Ümit ederiz, bu yanlışı düzeltirler, imanlarını yenilerler. Bundan sonra Kur'an'ı açarlar, Kur'an-ı Kerim'e şöyle bir bakarlar, Kur'an'ı öğrenirler, Peygamberimizi öğrenirler, peygamberleri öğrenirler. Sonra da böyle bir yanlış söz söylemezler. Bu yanlışı yanlış olarak kabul ediyoruz. Yanlış üzerinde kalmamalarını da tavsiye ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.